Merhaba, bugün Bursa'da Bir Gün programıyla Bursa'nın tarih kokan surlarında geçmişin izlerini bugüne taşıyan ve aynı zamanda eşsiz bir mekana sahip olan Zindan Kapı'dayız. Bursa'nın en dikkat çekici sur kapılarından biri olan Zindan Kapı hem ismiyle hem de geçmişiyle herkeste merak uyandıran bir nokta. Burası Osmanlı döneminin en önemli savunma yapılarından biri olmanın ötesinde aynı zamanda kentin hafızasında derin izler bırakmış bir tarih noktası. Bursa surları kentin tarihini koruyan sessiz tanıklar gibi. Yaklaşık üç kilometrelik uzunluğa sahip bu surların Bizans döneminde inşa edildiği, Osmanlı döneminde ise onarıldığı biliniyor. Adını burada yer alan zindanlardan, yani mahzen olarak kullanılan karanlık hücrelerden alıyor. Zindan Kapı Bursa surlarının doğu kesiminde yer alıyor. Yaklaşık milattan önce iki bin üç yüz ile iki bin dört yüz arasında bir tarihe sahip. Bizans döneminde yapılmış ve Osmanlı döneminde çeşitli onarımlardan geçmiş. İçeri girdiğinizde sizi Zindan Kapı'yı anlatan dijital bir ekran karşılıyor. Şimdi bu dijital ekrana dokunup Zindan Kapı hakkında bilgi alacağız. Burada Osmanlı dönemini görebiliyoruz. Osmanlı döneminde kullanılan silahlar var. Bunlardan cirit, kargı, ok ve yay ve birden fazla silah çeşidi var. Surlarda geçmişten günümüze üçüncü kattayız. Arkamda gördüğünüz ekranda tek bir tuşla Zindan Kapı'nın tarihsel akışını görüyorsunuz. Bizi yine güzel bir dijital sergi karşılıyor. Üç tane anahtarımız var bu sergide. Birincisi savaş, ikincisi hapis, üçüncüsü de zamansızlık şarkısı. Zindan Kapı bizim için sadece taş duvarlardan ibaret değil. Geçmişle bugün arasında kurulan bir bağ, Bursa'nın tarihine sessiz tanıklık eden bir miras.
Bursa'da Bir Gün programının bir kez daha sonuna geldik. Siz de Bursa'nın gizli tarihini keşfetmek istiyorsanız Zindan Kapı'ya mutlaka gelin. Bu yapı bugün tarih severlerin ışığıyla hayat buluyor. Bir sonraki programda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.